Şu anda arkamda görmüş olduğunuz küre bir Apple Store. Singapur'da Marina by the Sands'teyiz. Gelin hep beraber burada iPhone fiyatları ne kadarmış bakalım. Burada hemen bütün iPhone'ları görebilirsiniz. İlk olarak elime iPhone 16'yı alıyorum. 128 GB'lık iPhone 16'nın fiyatı 1300 Singapur doları, yani 33.600 lira. 256 GB ise 37.500 lira. 512 GB'da fiyat ise 45.300 liraya geliyor. Bunlar vergiler dahil fiyatı. Burada %5 ila %7 arasında tax vergi iadesi alabiliyorsunuz. Bunu da unutmayın. iPhone 16 Pro'ya bakalım. iPhone 16 Pro'da 128 GB'lık modelde 1600 Singapur doları, 41.400 lira. 256 GB'lığa baktığımızda 1750 Singapur doları, bu da 45.300 lira yapıyor. 512 GB'lığa baktığımızda 2050 Singapur doları, yani 53.100 lira. 1 TB'lıkta ise 2350 Singapur doları, yani 60.800 liraya geliyor. Gelin hep beraber Türkiye'de 120 bin lira olan iPhone 16 Pro Max 1 TB'lık modelin Singapur'daki fiyatı ne kadar bakalım. 2500 Singapur doları, yani 64.700 liraya geliyor. Bu şu anki güncel kurla beraber %5'lik tax free'mizi de aldığımızda aslında aşağı yukarı 60 ila 61.500 lira arasında bir fiyatı var. Tabii ki bu fiyatlara ülkemizde bulunan IMEI kayıt ücreti dahil değil. Onu da şu anda 2025 itibariyle ise 45 bin lira olacağını varsayarsak buradan iPhone almak ne kadar mantıklı, yorumlarda tartışalım.